Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün size e, bu Brawl Stars hesabını tanıtacağım ve vereceğim. Videoyu sonuna kadar izleyin mutlaka. E, şartları vesaire falan da söyleyeceğim arkadaşlar. E, şimdi ondan önce hesabı şimdi göstereyim arkadaşlar size. Bakın şu şekilde karakterlerini gösteriyorum. Efsaneviler, gizemliler vesaire falan. Bayağı bir var arkadaşlar. Yani hesap boş bir hesap değil. Yani size bugün iki üç bin liralık elmas versem belki bunu yapamazsınız. Yani bir sürü karakter var vesaire, bir sürü sandık açılmış. Ee, o yüzden yani on dört bin kupası da var. Bu tarz bir hesap. İçinde kırk sekiz elmas var. Pek fazla bir şey yapmıyor ama olsun. En azından. Gene en azından şey, ufak bir şey de olsa var. Arkadaşlar kıyafet falan bayağı var içinde. Ee, şimdi buradan da gördüğünüz gibi yani çoğu ka-, karakterde kıyafet falan var arkadaşlar. Ben bunu kullanıyorum karakter olarak. Şöyle başka ne gösterebilirim diye bakıyorum da. Ee, arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Ee, nasıl katılacaksınız çekilişe ondan bahsedeceğim. Bu arada hesabı kesinlikle vereceğim. Kanıtlı bir şekilde videoyu çekip o şekilde size göstereceğim. Yani kendi arkadaşıma vesaire falan vermiyorum hesabı. Direkt, e, size gidecek hesap. Sizden tek istediğim şey bu videoyu sonuna kadar izlemeniz, kanala abone olmanız ve videoya like atmanız. Ve yorumlara Instagram adresinizle birlikte katıldım yazın arkadaşlar. Eğer dediğim gibi sizde çıkarsa Instagram'dan size yazıp hesabı size hediye edeceğim. Ve eğer bu hoşunuza giderse ve izlenmesi iyi olursa her videoda bu tarz çekilişler yapabilirim arkadaşlar. Bu tarz hesapları veririm size. Ee, bu şekilde iyi olmuş olur arkadaşlar. Ee, hesap gördüğünüz gibi bir daha göstermeye çalışıyorum hesabı. İçinde neler var vesaire falan. Pek fazla uzun zamandır girmediğim için şey yapamıyorum ama şöyle gördüğünüz gibi paslar falan filan bayağı bir değişmiş oyun. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu da pek fazla uzatmak istemiyorum. Şartları tekrar söyleyeyim ve videoyu kapatayım arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olun, videoyu like atın, videoyu sonuna kadar izleyin ve yorumlar kısmına katıldım yazıp Instagram adresinizi bırakın arkadaşlar. Ve bu hesabın sahibi olma şansını yakalayın. Sadece on saniyenizi alır arkadaşlar bunu yapmak. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, hoşça kalın. Görüşmek üzere.